Selamlar millet. Grand Theft Auto üçün yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz bakalım. Şu, şu panel van'dan bozma aile arabamıza bir binelim. Ne oluyor lan bu? İlginç. F P S kısıtlayıcısını kapattım. Dedim biraz da böyle deneyeyim. Çünkü çok takılıyormuş gibi geldi bana. Free car. Stinger. Güzel. Şu R dayının görevine girelim. Giremiyoruz lan. Bak konuşuyor içeride. Sings. Uzatma dayı. Delil koruma binasını kontrol et. Zırhımız var, canımız var, silahımız on numara. En son canlı yayında bir şeyler yapmıştık sanırsam. Üstünden tabi biraz geçti. Facecam birazcık takılıyor olabilir. Kabloyla bağlayamadım maalesef. Sebebi ise aa, şarj yok, evet. E, maalesef ee, ciddi misin? En son burada mı kaldık? Bunları ben yüzde doksan hileyle aldım. Evet. Şimdi hemen kaçmam lazım. Çok seri bir şekilde. Hemen.
Call our cars. Officers required urgent assistance report.
Lan bunu mu patlatacaktım? E ben bunu patlatırdım. Neydi ya? Hile vardı. Normalde kendime söz vermiştim. Hiçbir şekilde hile kullanmayacağım diye ama oyunun saçma kayıt yapısı yüzünden <laughs> yayını izlediyseniz görmüşsünüzdür. Öyle saçma çıldırmalar yaşadım ki. Dedim ki sokarım yani. Leave me alone. Leave me alone değil miydi lan?
Nope. Kardeşim sen neredesin ya? Vardı şeye vardı. Adam Beyrut'a vardı. Neredesin agacım? Bakın biz bu görevi yapamayız abi. Çok garanti bir şekilde söylüyorum. Gel gel. Bakın araba gitmiyor mesela. Polis arabaları da spawn oluyor yani. Dibimizde. Sen şaka mı? Bu tavşan kılıklı ipneler beni tarayıp duruyor ya. Bak bak nasıl tarıyor bak. Abicim ben bunu yakalayamıyorum ki. Hemen hemen görev tamamlandı. Hemen biniyorum. Hemen kaçıyorum. Oh. Polis de yok peşimizde. Tertemiz. Çiçek. elli üç canım kaldı. Şimdi hazır buraya gelmişken bir save almak Allah'ın emri oldu. Şu güzel arabayla. Hop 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 hop. Şimdi vatana millete hayırlı olsun. <laughs> Yazısını bir görelim. Çok iyi. Yok, yepyeni arabamızda. Bakın on numara. Biz bu görevi yapamamıştık yayında. Bayağı kudurmuştuk herhalde. Ben öyle hatırlıyorum. Yağmur başladı. Dayı frenler tutmuyor be. Çekil. Çık. Silah sikintisi. on numara. Devam ki. Aa millet polise dövüşüyor. Niye dövüşüyorsun polisle manyak? Şey yapacağım ya. Tarihte bir ilk bir tane A dört kağıdına yazacağım böyle bütün şeyleri. Ya da çıktısını alacağım. Bütün hileleri. O kadar fazla sinirim bozdu yani bu geçen yayında benim.
Direkt böyle asacağım karşıma. Hatta masanın üstüne koyacağım. Oradan bakacağım yani yine de. Bir briefing'i görebilir miyiz? Oraya gidiyorum. Bol şanslı. E, sadece gitmem gerekiyor. Okey. Ne oluyor babacığım? Hop. Abi ben oraya nasıl gireyim? Yapalım mı çılgınlık? Nasıl pati çekmek ya? Hadi bakalım. On numara. <laughs> Çok iyi. Çok easy olmadı mı ya?
Phoned ahead, but I thought there'd be more of you. Can't believe those yellow-belly bastards got me without proper cover again.
Burası askeriye mi? Bu kadarcık mı yani?
Well, three arms are better than one, so grab whatever you need. Those Colombians will be here any minute.
Dayı silahları güzel tokuşturduk ha. Dur çalayım şunları. Silah gördün mü dızlayacaksın. Abi her şey var ha. Var ya. Abo. E ne yapmam lazım ben anlamadım. Bekle. Ha şunları almam lazım. Okey. De ben bunun üstüne nasıl çıkacağım ki? Şuradan duvarın üstüne çıkarım. Nice taktik abi. Ne oluyor lan? Aa geldiler.
You big...
O siktir.
I go... I...
O nasıl vurmak lan?
You want the...
Çok acil. Şunu devreye almam lazım. Kardeşim bu ne böyle?
I going I going
Ananın. Ana bacağı koptu lan.
You going to be sorry. I
Sıçtım lan ağzınıza şimdi.
I risk gringo. I risk gringo. I going to kill you. It's no problem to kill you. You big
Öleceğim yalnız. Dayı kolun nerede?
Hey, if I teamed up with you in Nicaragua, maybe I'd still have my arm.
Ha dayının kolu hiç yokmuş. Okey.
If you need any firepower, just drop by and take what you need from the locker. Leave the cash.
Ha bunlar parayla.
Get out.
Ha bu.
I'll handle the cops.
Görev tamam. Yani böyle epik silahları silahtan alamayacağımız için bu dayıdan alabiliyoruz. Onun böyle dostluğunu falan kazandık. Mesela bazuka alalım. Aldık mesela şimdi. Aldık, aldık, aldık. Epik silahları böyle alıyormuşuz. Burada benim bacağı kolu var. İnsan parçacıkları. Oğlum adam gibi kapısı varmış ya. Biz niye böyle şeyler yaptık ki? Güzel. Arabanın sesi iyi. Lan! Araba. Ana tünel. Nereye gidiyor ki? Merak ettim. Yapma. Yapma! Ne oluyor? Oğlum ne oluyor lan? Yemin ederim ben bir şey yapmıyorum. Denizin altındayız. Diğer adaya mı geçiyoruz? Su altından. Aa şeyde de var bu. Ee, G T A dörtte de var. New York tüneli. İlk defa geçiyorum G T A üçte. Hop hop hop. Hmm, birinci şehre geçtik. Ne güzel. Ya, araba kontrolleri affedersin bok gibi yani nedense şu anda. Bakın buralarda az mı takıldık? Eski oyunlar gerçekten çok sinir bozucu olabiliyor bazen. G T A dört çok iyi oyun ya. Mesela San Andreas buna göre çok çok iyi. Kontrol edemiyorum. Ki G T A Vice City de bayağı iyidir. Keza. Böyle saçma bir tur attık. Oh, Rockstar Games reklamları boy boy. Bu arada boy boy diye buna deniyor. Hani boy boy denir ya. Billboard'daki reklamlara deniyor. İnsan boyunda olduğu için. Telefon çaldı da ben normal göreve gitmek istiyorum. Ve benim ne canım ne zırhım var. Bana silahçı lazım. Silahçının yerine bakmıştık ama şu şurada bir yerdeydi. Ne taraftaydı? Bizim Japon ablanın sokağındaydı. Şurada değil, bir sonrakindeydi galiba.
Dur bulacağım. Bakmıştım yerine. Burada değil. Burada da değil. Yapma yapma. Ya yok artık ya. Üç tane yere çarptık. Türkiye'de bu arabayı beş kere toplarlar. Ana. Fizikler gözlerimi yaşarttı. Ultra ultra fizikler. Benim şeyim döndü yalnız. Nevrim döndü. Biz neredeyiz ya? Haritayı da göremiyorum ki, öyle bir şey yok. Bir seçenek yok yani. Şimdi North, kuzey. Adeta kafamızı bir pusula gibi kullanmamız lazım. Yine birbirine tarıyor. Ya hiç uğraşamam. Okey. En azından bildiğim bir yere geldim. İyi. Bu değil, bir sonrakinden sola dönmem lazım. Şuradan. Heh. Sonra birinci değil ikinci caddeden sola dönmem lazım. Bir değil ikinciden sola dönmem lazım. Ve buradan. Tamamdır. Yani sonuçta bulduk.
I don't need to see any I D. You look trustworthy.
Çiçek oldu çiçek. Chinatown'da bir şeyler mi yapıyorsun dedi. R dayının görevleri easy oluyor. R dayıya gidelim. Bak R dayının tam karşısındaymış silahçı. Ama bu taraftan gelirken. Delil. Evidence. Hangisindesin gene manyak?
I know a real important man in town, a soft touch with, uh, shall we say, exotic tastes and the money to indulge them. He's involved in a legal matter, and the prosecution has some rather embarrassing photos.
Dayı burada yaşıyor herhalde. Uzatmasana dayıcım ya. Vallahi bazen uzatıyorsun böyle.
Hey, y'all.
I gotta go on vacation.
Yok artık ya. Şuradan arabanın içi gözüküyor. Baga bak. Bir öncekinde size... Aa manyak. Aynı araba ama daha sağlam. Size şunu sormuştum. Ee, araba modu istiyor musunuz? Herhangi bir araba modu istiyor musunuz? Kimse bir şey yazmadığı için ben herhangi bir şey yüklemedim. Eğer hala öyle bir isteğiniz, talebiniz, bir şeyiniz varsa söyleyin efendim. Bak ben yan tarafı tarayabiliyormuşum ha. Boşu boşuna uğraştık yani. Bunun yanına gideceğiz. Şöyle. Heh, sol taraf. Hmm. Siktir git ya. Seninle mi uğraşacağım? Neredesin? Heh. Yanına gideceğiz. Ha böyle buna tarayacağız. Vurmamam lazım. Bayağı bir hasar verdim ona. Ama benim arabam yanmak üzere. Bir mavi bir şey var. Neden acaba? Ha o onu öldürmeye mi gidiyor? Ya da oraya varmaması mı gerekiyor? Anlamadım. Yapma işte orospu çocuğu, yapma! Lan patlayacağız! Aha kurtuldum. Şansım böylesi.
Aha. Bala bak. Hemen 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 bin. Hemen kaç. Çok temiz. On numara.
Rescue in a black police car. This is ten eleven in Southwest Belleville.
Ha hadi git. Sen de git. E ben buna vurayım o zaman. Bayağı böyle boyuna vurayım. Bu düşürdüymüş bu yeşil olanlar. Düş aşağı. Buna benim vurmam lazım böyle. Vurdukça düşürüyor. Şimdi anladım. Delil düştü. Hadi babacığım. Ben bunu bileydim baştan. Ama işin saçma yanı vurunca arkasına düşüyor. Lan sen bana fake mi atıyorsun? Oha. Hayır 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 hayır. Kaç. Hı. Delili arabada bırak ve arabayı yak. Ben polisten kaçmam lazım. Paint spray varsa çok güzel olabilir. Dayıcım seninle uğraşamam. Hadi görüşürüz.
Bu arabayı patlatmam lazım ya.
This is ten eleven in North Bedford Point.
Hemen patlatmam lazım. Hemen patlatmam lazım. Hemen patlatmam lazım. Hemen bir araba. Tamam. Şu araba geliyor. Onu da alırız. On numara. Kaç dakikamız olmuş? yirmi üç dakikamız olmuş. Güzel. Bu arada baktığım araba yok oldu. Fark etmedim değil. Hadi görüşürüz dayıcım. Tertemiz. Kılçıksız hallettik yani. Ama gerçekten inanılmaz saçma bir görevmiş yani. Biraz saçma olacağını tahmin etmiyorum. Arkadaş ben nereye vurdum? Araba nereye gitti ya? Saçma. Gitmiyor şuna bak. Kaan arabası. Şu G T A üçü bir bitirelim. Direkt Vice City. Bayılırım Vice City. Çiçek gibidir. Bir de ben ona modlar yüklerim bayağı bir şey. Hani araba değil de grafik vesaire on numara beş yıldız oluyor. G T A Vice City modlamak iyidir. G T A üçün hiçbir desteği yok o konuda. Çok dandik. Rastgele hamsi gele uşak.
I think my partner's a...
Dayı sen çok boş yapıyorsun ya valla. Polis teknesi çal. Tabii canım. Benim için çok basic bir şey bu. Hemen çalayım. Ben küçüktüm. Biz hep polis teknesi çalardık. Hop hop hop. Sen şimdi o arabayı bana hediye etmek istediğini açıkça ilan ettin kardeşim yani o hareketini. Dedin ki abi dedin arabamı al dedin. Polis teknesi diğer şehirde mi? Değil yüzde doksan. Bakalım değil mi? Yok oradaymış, güzel. En azından hızlı gideceğiz. Sol şeridi işgal eden öküzleri gördüğünüz gibi gerçek hayatta da sinir olduğum gibi burada da sinir oluyorum. Şerefsiz. Sen şey misin? McLaren mısın da sol şeritten gidiyorsun? Burada beni tararlar bir güzel. Tarayın bakayım.
Şuradan. Ana. Gri ha. Hayır demem. Şuradan girecektik değil mi? Gene yanlış yaptık. Dönme be ters. Dönme be. Yapma. Seni alayım bari. En azından yürümekten hızlıdır. Gitti Infernus. Yine Infernus için yakıyoruz. Şu araba olsaydı şu içeri kadar girerdim. Bakalım hangi saçma deniz görevini yapacağız. Sağdan direksiyonlu polis teknemizle birlikte. Fener'e git ve Ray'in ortağını ortadan kaldırma dedi. Bir şey dedi herhalde. Harita var. Oyunun dosyalarında da var. Ama biz büyük bir şekilde açamıyoruz. Niyeyse. Saçma. Bayağı saçma. Ve tekne çok yavaş gidiyor. Bayağı. Ne yanlış seçim ya. Öbür taraftaymış. Ana karşıda dağ var ya. Aa. Geçiş vardır inşallah. Boşu boşuna dönmeyelim bir daha aynı yol. En kısa yoldan. Neyin nesi acaba bu ya? Tipe bak. Vallahi yani kulağımızı şöyle tutmak varken şöyle tuttuk yemin ederim. Olmaz. Kaçacak değil mi? Kovalamacı olmaz. Olmaz. Lütfen.
Bu şey ya. <laughs> Denize bomba atıyorlar. Balıklar yüzeye çıkıyor. Bunlar patlayıcı bu arada. Bunları vurmamanız lazım. Bu şekilde. Vurmamanız lazım yani. Bir tane daha atacak. Denk gelmemem lazım. Hadi. Patla artık. Tamam. Tak geri vitesi. Var ya hiç uğraşamam. Şuradan direkt karaya çıkacağım. Şuradan da arabayı çaldık mı on numara. Temiz iş. Evet millet. Burada bitiriyoruz. Kasmadı bir ana denk gelsem ne olur sanki. Ee, bir sonraki bölümde devam edeceğiz. Sanırsam onuncu bölümde. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.